Merhabalar, örgü kursu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde fiyonklu çıt çıt toka yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bunun için 6 santim çıt çıt tokam var. Çıt çıt tokamın kenarını tığlamak için 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Kurdelemizi yapmak için ise 5 numara 3 milim tığ kullanacağım. İpim amigurumi iplerde kullanılan Alize'nin koton iplerinden arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle ipimi tığıma sabitliyorum. Çıt çıt tokamı alıyorum. Buradan değil, buradan başlıyorum. 1 2 3. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Diğer uca geçiyorum. Ve buraya da sık iğne olarak örmeye devam ediyorum. Burada sayı belirtmiyorum arkadaşlar. Burayı kapatacak şekilde olacak. O yüzden yeterli dediğiniz yere kadar örün. Tokanız küçük olabilir, büyük olabilir. Onun için sayılarını ayarlayın. Şimdi uç kısımda dönmede de bu şekilde biraz sıkı yapın ki ayrık olmasın. Şöyle. Başlangıç yerimize kadar yeterli olacak şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Bu ipimizi burada altta yürüterek gizleyelim.
Bir tane daha yapıyorum. Şimdi ilk baştaki ilmeğimin tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde sık iğnelerimi tamamladım ve dönüyorum. Döndükten sonra hemen dibindekini batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Hemen dibindekine battım. Bir sık iğne yaptım. Baştan sona kadar bütün ilmeklere sık iğne yapacağız. Bakın bu şekilde. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. Buradaki 4 tane zincir çekip geçtiğimiz yere böyle belinden dolayarak 4 tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki bir tane daha ilmeğe batarak baştaki birleştirme yerinden kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çekerek ipimizi koparacağız. Gördüğünüz gibi tokamızın çıt çıt kısmı bu şekilde yapmış olduk. Sade olsun istediğim için bunu bu şekilde yaptım. Şimdi buradaki ipimi şöyle ön kısmı alacağım. Kurdele altında kalması için şöyle fazlalığı da kesebilirsiniz.
Şimdi toka kısmını yapacağım. Kurdele kısmını. Bunun için diğer tığımı kullanıyorum. Aynı tığ ile devam edebilirsiniz. Ben genelde toka kısmını daha ince tığla, süs kısmını daha kalın tığla yapmayı tercih ediyorum. Şimdi şöyle bakın, sihirli halka yapacağız. 1, 2 kere parmağıma ipi doladım. Buradan ipimi alıyorum ve sabitliyorum. Sabitledikten sonra bakın sihirli halkamız bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. Bu sihirli halka içerisine bir tane 1, 2 de çıktığım trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Yine boşluğun içerisine 1, 2 de çıktım, trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 3 tane trabzan yapmış olduk baştaki zincir hariç. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen dibine batıyorum ve bakın kaydırma yaparak bunu burada birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı şekilde bir trabzan yaptım. Bir trabzan daha yaptım, 2. Bir tane daha yaptım, 3. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen dibine batarak kaydırma yaparak birleştirdim. <clears throat> Bir zincirle sabitliyorum. Şimdi arkadaki sihirli halka yaptığımız ipimizi asılarak bunu yuvarlak haline getirelim. Bakın minik kurdelemiz oluştu. Şimdi çevresini yapalım. Buradaki ilk baştaki zincirimin belinden dolayarak bir sık iğne yaptım.
2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne yaptım. Tığımın üzerine aldım. Yine buraya bir kere dolayıp tığımda bıraktım. Tığımın üzerine aldım. İkinciyi dolayıp tığımın üzerinde bıraktım. Şimdi bir tane daha yapıp hepsini bir çıkardım. Çıkardıktan sonra tekrar burada bir sık iğne yapmadan tığımın üzerine aldım. Bakın bu sefer şu ikisinin arasına battım, tığımın üzerinde bıraktım. Tekrar ikinciyi yaptım. Tekrar üçüncüyü yaptım ve hepsini bir çıkardım. Aynı işlemi hemen yanındakine yapıyorum. Şu aradan bakın alıyoruz. 1, 2, 3 ve hepsini bir çıkardım. Aynısını şimdi buraya yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Hepsini bir çıkardım. Çıkardıktan sonra hemen dibine bakın batıyorum. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğne, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne ile bağladım. Şimdi karşıdakine geçiyoruz ve buraya da 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Aynı işlemi burada yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Hemen 3 tane tığımda biriktiriyorum ve hepsini bir çıkıyorum. Sıradakine aradan tığımda 3 kere biriktirip ipimizi hepsini bir çıkıyorum. Aynı işlemi sıradakine yapıyorum. Sıradakine.
Ve hemen dibine sık iğne yaparak 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Bakın. Şimdi son sıramızı yapacağız. Son sıramızda hemen yanındaki, bakın biraz önceki sık iğne yaptığım yerin ilmeğine bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, yanındakine, yanındakine ve yanındakine yaptım. Şimdi buradakilere ise 1, 2, 3, 4, 5 tanesine ikişer tane batacağız aynı yere. Bakın şuralara. Bir tane daha, iki tane batacağız. Sonra tekrar devam edeceğiz sık iğnelerimizi tek tek kenarlarda yapmaya. 3, 4, 5. Bakın. Hemen devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tanesine çift batıyoruz. Geri kalanlara tek olarak devam ediyorum. Ve buradakine kaydırma yaparak ipimi şöyle uzunlamasına kesiyorum. Ve buradan ipimi asılıyorum. Bakın. İlk görüntümüz bu şekilde oluştu. Şimdi bunu bu şekilde yapacağız. Ne yapıyorum bakın, şöyle tutuyorum. Şu şekilde tuttum. Ve böylesine doluyorum. Fazlalık olan ipimi, çektiğim ipimi Ben şöyle yeterli olacak şekilde yaptım. Sonrasında ise buraya diğer altta kalan ipimle bağlıyorum. Şimdi şu şekilde elinizle aldığınızda, pardon, kurdelemiz hazır. Bu şekilde arkadaşlar. Fazlalık iplerinizi arkada kesebilirsiniz. Sabitledikten sonra şu şekilde alttan bir kere geçireyim. Arkası bu şekilde, önü bu şekilde oluştu. Şimdi silikon yardımıyla bunu buraya yapıştıracağım. Evet. Şu şekilde silikonumu sıkıyorum arkadaşlar. Ve tam buraya şu şekilde yapıştırıyorum. Yüne yün olduğu için silikonla yapıştırdığınızda gayet sağlam oluyor. Kopma, çıkma gibi bir ihtimali olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde tokalarımı hazırladım. Umarım memnun kalırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Örgü kursu kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olarak bir sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.